Avrupa'nın en güçlü insanlarının katıldığı İsviçre'deki Gotthard Base Tüneli'nin açılış töreni karanlık, rahatsız edici, tuhaf bir şeytani ritüeldi. İşte gizli seçkinlerin gözlerinizin önünde yaptığı bir kutlama, bir açılış, bir tiyatro ya da kocaman bir ayin. elli yedi kilometreyi aşan ve maliyeti on bir milyar euronun üzerinde olan Gotthard Base Tüneli, tarihte dünyanın en uzun ve en pahalı tünel açma projesidir. İsviçre Alplerinden geçen tünelin tamamlanması on yedi yıl sürdü ve yükselen milliyetçilik ve sınırların kapanması bağlamında Avrupa'nın birleşmesinin sembolü olduğu söyleniyor. Bu tünelin açılışını kutlamak için Almanya Başbakanı Angela Merkel, Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande ve İtalya Başbakanı Matteo Renzi gibi Avrupalı ileri gelenlerin önünde özenli bir tören düzenlendi. Birçoğu iyimser bir kutlama töreni beklerken konuklar Alman yönetmen Volker Hesse'nin düzenlediği rahatsız edici bir gösteriye davet edildi ve burada keçi gibi giyinmiş bir adam garip bir ritüele başkanlık etti. Bu ritüeli gözler önüne süren ve canlı yayınlayan dünyanın en önde gelen haber kanalının video olarak sunduğu organizasyonun süresi tam altı saat. Yani belli başlı bölümlerinin seçilip yayınlanması değil. Her aşamasını sizlerin görmesi, izlemesi için özellikle yayınlanmış gibi görünüyor. Sizlere izleyip her karesini ince ince ele alabilmeniz için orijinal linkini açıklama bölümünde paylaşıyorum arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu organizasyonun ya da namı diğer bu ayinin üzerinden birkaç yıl geçti ve yine büyük bir kitlenin izlemiş olabileceğini düşünüyorum. Alman yönetmen Volker Hesse, okült elit gündemini ve felsefesini sembolik gizli toplum ritüellerinde yeniden canlandırılan dramaları anımsatan dramatik gösterileri tam olarak sergilemekten hoşlanıyor. Dahası olimpiyatlar veya büyük inşaatlar gibi devasa mega projelere Illuminati onay damgası koymaktan daha iyi güç sergilemenin daha başka yolunun olmadığını düşündüklerini görüyoruz.
Her yerde ve birçok oluşumda mutlaka ya piramit ya da tek göz sembolleri. Tabii insanlar da bunu artık benimsemiş oldu. Ve biliyor musunuz, bazı kişiler bana Instagram D M üzerinden bu sembollerin Türklükte olduğunu söylüyor. Evet, yanlış duymadınız. Bunu üzerine basa basa iddia ediyorlar ve nasıl manipüle olduklarının ve şeytani bir yanılgının içinde olduklarının farkında bile değiller. Geldiğimiz noktayı görüyor musunuz? Yine içimizden hatırı sayılır bir kitlenin kimlik sorunu yaşadığını görüyoruz. İşte bu kadar belleğimize sindirilmiş durumdadır bu konular. Evet, konumuza devam edelim isterseniz. Tören turuncu giyinmiş işçilerin bir askeri davulun ritmiyle birlikte yavaşça yürümesiyle başlar. Bu sahne tünelde çalışmaya gönderilen işçileri temsil ediyor. Çalışma gücünün bu militarist tasvirinde yeni dünya düzeni anlatımı var. Davullar daha ritmik hale geldikçe çalışanlar daha fazla heyecanlanıyor, etrafta dans ediyor ve döngülerin içinden atlıyorlar. Sonra işler tuhaflaşır, bir tren beyaz iç çamaşırı giymiş bir grup genci getiriyor. Beyaz giysili bu erkekler ve kadınlar tünelden geçecek kitleleri temsil ediyorlar. Bazı nedenlerden dolayı beyaz giyimli insanlar birbirlerine el yordamıyla dokunmaya başladığında tören garip bir şekilde cinsel hale gelir. İşçileri zombi askerleri olarak tasvir ettikten sonra tören, genel nüfusu aşırı derecede telkin ederek halkı bir grup şehvetli insan olarak tasvir ediyor. Sonra o trenden ortaya çıkan şeytani bir düşmüş melek, bebek yüzlü bir Lucifer görünüyor. Bu sahne tünelin inşası sırasında ölen işçileri onurlandırmak içindir. Bebek Lucifer neden onların üzerinde ürkütücü bir şekilde uçuyor? Bu noktadan itibaren olay tamamen şeytani bir törene dönüşüyor. Yoksa ölen o işçiler kurban mı edilmişti? Keçi gibi giyinmiş bir adam, herkes ona saygı gösterirken törenin ustası olur. Bunun bir tünel inşa etmekle ne alakası var? Kitle iletişim araçları bu töreni açıklamak için boşuna çabalarken Alplerde dağ keçilerinin olduğunu ifade ediyor. Bu da keçi adamı açıklıyor. Onlara göre tabii ki. Peki bu keçi adam neden bu kadar güçlü bir konumda? İnsanlar neden ona boyun eğiyor? Tören yerel halk masallarından, özellikle Gotthard geçitinden geçen şeytanın köprüsüyle ilgili efsaneden ilham alıyor gibi görünüyor. Kısaca efsaneden bahsedelim arkadaşlar. Tabii sizler de yorumlarınızda düşüncelerinizi mutlaka belirtin.
Bu özel köprünün efsanesi Reus'u geçmenin o kadar zor olduğunu ve bir İsviçreli çobanın şeytanın bir köprü kurmasını dilediğini belirtir. Şeytan ortaya çıktı. Ancak ilk geçen kişinin ruhunun kendisine verilmesini istedi. Dağcı kabul etti. Ancak rakibini kandırarak önüne bir keçi sürdü. Bu sahtekarlığa öfkelenen şeytan köprüyü kırmak niyetiyle bir kaya getirdi. Ancak yaşlı bir kadın kayanın üzerine bir haç çizdi. Böylece şeytan kayayı kaldıramadı. Kaya hala orada ve bin dokuz yüz yetmiş yedide yeni Gotthard yol tüneline yer açmak için iki yüz yirmi tonluk kayayı yüz yirmi yedi metre hareket ettirmek için üç yüz bin İsviçre frangı harcanmış oldu. Şeytan efsanede kaybolurken tünelin açılış törenini kazanmış gibi görünüyor. Erkekler boynuzlu kafataslarını paha biçilemez dini eserlermiş gibi tutarken garip bir geçit töreninde yürüyorlar. Beyazlar giyinmiş kadınlar keçi adamı tanrımız olarak kabul ediyoruz der gibi başlarında küçük boynuzlar tutarlar. Bu arada keçi adam etrafta koşturuyor ve giderek daha fazla enerji alıyor. Törenin ikinci bölümü dışarıda gerçekleşir ve aynı temel atmayı izler. Önce zombi işçileri, ardından iç çamaşırlı insanlar tarafından karşılanan şeytanın kendisi ortaya çıkar. Nedense işçiler gömleklerini çıkarıyor ve askeri düzene giriyor. Tören bir kez daha işçilerin ölümünü oldukça rahatsız edici bir şekilde tasvir ediyor. Yani kurban edilmiş olmaları daha bir ortaya çıkmış gibi görünmüyor mu sizce de? Görünüşe göre ölü olan üç işçi havada asılı duruyor. İşçilerin yerini üç tüyler ürpertici hayalet alıyor. Sonra onları her şeyi gören dev bir gözün önünde uçarken görüyoruz. Seçkinler insan kurban etmeyi mi kutluyor acaba? Keçi adam düğünden önce gelinler gibi beyaz duvak giyen insanların önünde girişini yapar. Keçi adam sahnede dolaşıp çığlık atarken büyük ekranda son derece kötü görünen keçi adam görüntüleri gösterilir. Önünde okült ve ezoterik anlamı olan üç böcek belirir. Şeytan üç ölü işçiyi sadece böcek olarak mı görüyor? Beyaz giysili insanlar keçi adama eğilirken bir göz çemberi onları izliyor ve bunun size gizli seçkinler tarafından getirilen büyük, apaçık, şeytani bir tören olduğunu doğruluyor. Bir kadın keçi adamı beyaza bürüyerek sen artık dünyanın kralısın der.
Aslında çok aşırı detay ve görmeniz gereken sahne bulunuyor bu organizasyon gibi görünen ayinde. Sonuç olarak gizli seçkinler tamamen güç ve sembolizmle ilgilidir. Az önce anlattığım tören her ikisini de sergiledi. Dünyanın en derin ve en uzun tünelinin açılış töreniyle gizli seçkinler dünyaya, dünyanın kaynaklarını ve insan gücünü kontrol ettiklerini söylüyorlar. Başka bir deyişle politikayı, finansmanı ve işletmeyi kontrol ettikleri için bu tür projeleri gerçekleştirebilecek tek kişiler onlar gibi görünüyor. Dahası açık bir şekilde gizli seremoniler yaratarak seçkinler dünyaya şunu söylüyor. İnandığımız şey bu. Sizin hakkınızda düşündüğümüz şey bu. Ve bu konuda yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Ve bunları açık açık canlı yayınla bizlere izletiyorlar. Gotthard Base Tüneli'nin açılış töreni büyük bir mühendislik başarısını Baphomet'e adanmış bir dini törene dönüştürürken hayatlarını feda eden işçilerle ve tünelden geçecek kitlelerle biraz alay konusu oldu. Sonra Avrupa'nın en güçlü insanları ayağa kalktı ve okült seçkinlerin gerçek hükümdarına adanan bu töreni maalesef ki ayakta alkışladı. Ben Volkan Çelik. Videolar devam edecek. Abone olmanızı ve kanala güç vermenizi bekliyorum. Sevgilerle yeniden görüşeceğiz. Araştırmalarım çok daha hızlı bir şekilde devam edecek. Videolarımızı paylaşmanızı, abone olarak aramıza katılmanızı, kanala destek olmanızı sizlerden bekliyorum. Herkese teşekkürlerimle.